Kardeş. Oğlum bir baksana, dönsene önüne. Allah. Oğlum ne oluyor lan, bana kılık değiştiriyor. Allah. Lan adama bak. Lan adam öldü. Özür dilerim kardeşim. Lan üstüne milyon var. Neyse. Aa, ben de olmak istiyorum. Lan nereden oluyorsunuz? Buradan oluyorsunuz. Bir dakika. Bana Batman olayım. Ya ne oldu bana? Neyse. Buraya girebiliyor muyum? Niye giremiyorum ya? Hareket edemiyorum. Aa, VIP'ymiş. Lan VIP diye niye öldürüyorsunuz lan beni? Tamam arkadaş, OB'mize başlayak arkadaşlar. Bir başlayamadık. Ben şöyle bir Batman kostümümü giyip geliyorum hemen. Evet. Kardeşim bak bana bulaşmayın, tamam mı? Ben Batman'im. Hihui. Batman'im. Çok güzel. Ha, adam öldü. Arkadaşlar her 10 aşamada bir tane soru soracağım. Tamam mı? Like atıp abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesabından takip etmeyi de unutmayın. Abone olan avokado kardeşimiz var. Şöyle yavaş yavaş gidelim. 6. aşama. 4 aşamadan sonra zaten biliyorsunuz ki bir tane yılan var lan. Elini uzamış. İnşallah bir şey yapmaz. Hemen şöyle yılan üzerinden geçiyoruz arkadaşlar. Aa, 8'e mi geldik? Evet, 8'e geldik. Aa lan sen az önceki adam değil misin? Bir dakika, sen önden git. Ha, öldü. Burada elma var. Ha, ona geçtik. Ne soracağım lan? Arkadaşlar en sevdiğiniz süper kahraman. <laughs> Benim en sevdiğim süper kahraman Batman. Çok seviyorum Batman'i. Böyle yıldız falan mı? Batman neydi ya? Yarasa mı atıyordu? Neyse. Aa, şuraya atlayacağız sandım ha. 20. Bu arada arkadaşlar, Allah düşüyordum. Ne diyecektim lan? Neyse boşver. Arkadaşlar bu arada video güzel like gelirse devamını çekeceğim. 14'e geçtik. 30'da bitirmeyi düşünüyorum. Bu ne? He, şey yapıyor, yavaş yavaş zıplaya zıplaya geçeyim. Güzel. Şöyle yavaş yavaş geçecek. Adamlar aşağı atlıyor. Şu ana kadar hiç ölmedim.
Aa, soru soracağız birazdan. Bunların her biri bir dakika tutayım. Ben gene şöyle siyahları. 20'ye geldik arkadaşlar. Sorumuz şu. Ne soracağım lan? En sevdiğin hayvan. Bunu sorabildim. Buna da çok kolay. 30'da bırakıyoruz. Lan video çok kısa sürdü lan. Bunlar kaybolmuyor mu? Bu arada öldükten sonra kostümüm gidiyor, üzülüyorum. Bu ne? Aa, Sonic. 30'da bir tane daha soru sorayım. Ama video kısa mı sürecek acaba? 40'a geçeceğim ya, hadi 40 olsun. Çünkü aşırı kısa oldu video. Aa, yol. Tamam, bunu taktiğimiz var. Bu ne? Bu doğru. Gene klasik, o zaman o da budur değil mi? Evet. Bu da deniz değil diye bir isim. Ama boşluk değil mi? Boşluk değil mi? Neresi? Şuraya zıpla gitsin ha. 30'dayız arkadaşlar. Yeni sorumuz geliyor. Zor mu sorsaydım ya? Neyse. Oğlum aklıma soru gelmiyor ki. He, buldum arkadaşlar. Bir tahmin edin hadi hadi. Şu ana kadar benim kaç tane videom var? Evet. Güzel oldu bence bu soruda. Zor birazcık da. Şimdi siz bakmışsınızdır arkadaşlar ama bakmak yok. Sadece tahmin edeceksiniz. 31'deyiz. 33. O aralarında ne kadar boşluk var. Heh, geçmiş. Sonic'in arkasına geçmişiz. Göremiyorum ki. Buradan geçecek. 35'teyiz. Şöyle dümdüz gitsem. Heh. Bir yukarıya çıkıyoruz, bir aşağı iniyoruz. Lan ne oldu? He, tamam anladım. Ada aga be, ilk ölüşümüzü yaptık. Oğlum ölüyorum ya.
Arkadaşlar birazcık uğraştıktan sonra geçtim orasında. İlk ölüşü yaptık da ben video durdurduğum için saymadım kaç kere öldüğümü. Ben soru düşüneyim. Arkadaşlar aklıma güzel bir soru geldi. Bakın şimdi bir oda, beni iyi dinleyin. Bir odada 6 kardeş var. Birisi temizlik yapıyor. 2 kişi dam oynuyor. Bir kişi satranç oynuyor. Ve bir kişi de uyuyor. 6. kardeş ne yapıyordu? Hadi bence güzel oldu arkadaşlar. Şu birazdan da video bitiririm belki. Lan kendisi zıpladı. Neyse arkadaşlar zaten videoyu bitiriyordum. Video buraya kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne oldu? Ben şunu bir kaydedeyim. Kaydettim herhalde. Neyse şurasını da geçeyim. Bence güzel obiydi. Ben beğendim. Birazcık da uzun da ama olsun. Şöyle gide gide konuşuyorum ben. Ha, oğlum video, Allah video bitirecek diyecektim de bitiremedik sürekli. Neyse hadi 50'ye gidelim, hadi hadi 50. 50'ye gidek yeter. Şapkalar var. Şapkaların üstünden gidiyorum. 47 48. Allah, neyse arkadaşlar. Video artık bitirek ya. Çünkü son bir soru soracağım ya. Ama o soru güzeldi, az önceki zor ya. Evet, sorumu düşündüm arkadaşlar. 50'ye geldiğimde söyleyeceğim. Evet, 50'ye geldik. Geldik. Yandan da öldülerdi. Arkadaşlar bu sefer de farklı bir soru soracağım. Hemen şöyle köşeye geçeyim. Hı.
Ne söyleyecektim lan? <laughs> Arkadaşlar en sevdiğiniz renk. Bence güzel arkadaşlar. Ya da renk mesela benim en sevdiğim renk neredense pembe arkadaşlar. Neyse video bir sürü ama arkadaşlar like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Allah düştüm. Görüşürüz arkadaşlar.